I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots.
Videoma hoş geldiniz Forever Blink World ailem, videoya like atıp abone olduysanız hadi videoya geçelim. Bugün size son birkaç gündür altında yaşanan ve tüm Blink'lerin sonradan dikkatini çeken bir olaydan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki Lisa 2 gün önce Amerika'dan Kore'ye döndü ve neden bir gün önceden döndüğünü, Rose ve Jennie gibi biraz daha kalıp eğlenmediğini merak etti. Olay şu ki Lisa'nın 12 saatlik uçak yolculuğu ile Kore'ye döndüğü saat Jennie'nin Amerika'da havaalanında göründüğü saat tesadüf olamayacak kadar aynı ve Jennie o saatte Kore'ye dönmek için havaalanında görülmüştü. Tüm Blink'ler neden birlikte dönmediklerini ve tüm Blink'ler keşke Jane Lisa'yı beraber görseydik diye düşündü. Sonradan Blink'ler Lisa'nın erken dönmesini gerektirecek bir şey olduğunu, o yüzden erkenden gelmiş olabileceğini ve bu yüzden birlikte gelmediklerini düşündü. Fakat tüm Blink'leri sinirlendiren nokta ise Jennie'nin 12 saatlik uçak yolculuğunun bitmesinin ve Kore'ye varmasının ardından Rose Amerika'da havaalanında Kore'ye dönmek üzereyken görüldü ve bunun ardından tüm Blink'ler YG'nin kızları bile isteye ayrı ayrı gönderdiğini, kızları bir araya getirmek istemediğini anladı. YG ne yapmaya çalışıyor kimse bilmiyor ancak bu işin sonu hiç de iyi olmayabilir bana göre. Bir sonraki videoda görüşürüz sevgili şeker Blink'ler.